Uyuyan Güzel. Bir zamanlar, uzun zamandır çocukları olmayan bir kral ve kraliçe yaşarmış. Her gün bir çocukları olması için dua ederlermiş. Nihayet, dilekleri kabul olmuş ve kraliçe güzel bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Tüm saray sevinçle dolmuştu. Kızlarının doğumunu kutlamak için büyük bir şölen düzenlemişler. Ülkedeki tüm iyi perileri davet etmişlerdi. Her peri küçük prensese birbirinden güzel ve özel hediyeler getirdi. Tam periler hediyelerini sunarken, davet edilmeyen yaşlı ve kötü bir peri ortaya çıkmış. Yüzünde öfke ve kıskançlık vardı. Kimsenin onu davet etmemesine çok kızmıştı. Kötü peri, prensesin 15 yaşına geldiğinde eline bir iğne batması sonucu öleceğini söyleyerek korkunç bir lanet okudu. Herkes şaşkınlık ve dehşet içinde kalmıştı. Neyse ki, hediyesini henüz sunmayan iyi bir peri vardı. O ileri atıldı ve laneti hafifletti. Prenses ölmeyecek, sadece 100 yıl sürecek derin bir uykuya dalacaktı. Bu, herkese biraz olsun umut verdi. Kral, bu lanetten korunmak için ülkedeki tüm iğnelerin toplanıp yok edilmesini emretti. Her evde, her dükkanda, her köşede iğne arandı ve hepsi ateşte yakıldı. Yıllar geçti ve prenses büyüdü. 15 yaşına geldiği gün, kalenin içinde saklı kalmış, kimsenin bilmediği eski bir odaya gitti. Orada, eski bir çıkrıkta iplik eğiren yaşlı bir kadın gördü. Merakla yaşlı kadının elindeki iğneye dokundu ve tam o anda lanet gerçekleşti. Prenses hemen derin bir uykuya daldı. Tüm sarayda bir sessizlik oluştu. İyi peri bu durumu fark etti ve sihirli bir dokunuşla prensesin ailesiyle saraydaki herkesin onunla birlikte uykuya dalmasını sağladı. Zaman durmuş gibiydi. Sarayın etrafını sık ormanlık bir dikenli gül duvarı sardı. Güller o kadar sık ve dikenliydi ki kimse içeri giremedi. Saray adeta bir sır perdesinin arkasına gizlenmişti. 100 yıl sonra komşu bir ülkeden genç bir prens bu efsaneyi duydu. Kalenin gizemli hikayesi onu çok meraklandırmıştı. Cesurca kaleye doğru yola çıktı. Dikenli güller prense yol açtı ve o, prensesin uyuduğu odayı buldu. Güzel prensesi görünce kalbi hızla çarptı. Onu yanağından öptüğünde prenses anında uyandı ve onunla birlikte tüm saray hayata döndü. Prenses ve prens birbirlerine aşık oldular. Kısa süre sonra büyük bir düğünle evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Aşkları, zamanın ve lanetlerin üstesinden gelmişti.